Tek başına hiçbir şey anlamlı değildir. Ne zeka, ne bilgi, ne duygu, ne de gelişim. Zeka kullanılabildiğinde, bilgi yönlendirilebildiğinde, duygu yansıtılabildiğinde, gelişim sana ve çevrene katkı sağlayabildiğinde anlam kazanır. Sen hepsine sahipsin. Kendi ışığının farkına var. Işık Üniversitesi, gelecek için. Üniversite değil, bir gelecek seçiyorsunuz. Peki, üniversiteniz hangi ideale, hangi felsefeye ve hedeflere sahip?
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Işık Üniversitesi, Atatürk'ün öğrenim gördüğü Şemsi Efendi Mektebi'ni de bünyesine katan ve Türkiye'nin ilk eğitim vakfı olan Feyziye Mektepleri Vakfı'nın 119 yıllık köklü eğitim geçmişi üzerine kurulmuştur. 1996 yılında kurulan Işık Üniversitesi, eğitim ve öğretim hayatını Yüce Önder'in idealleri ışığında ilkelerinden taviz vermeden sürdürmektedir.
İnsan kendini güvende hissediyor. Üniversite böyle olmalı.
Üniversite aynı zamanda bir yaşam alanı, zamanınızın çoğunu geçirdiğiniz sosyal bir platformdur. Işık Üniversitesi öğrencileri Maslak'tan sonra Şile'deki 900 dönümlük yeni kampüsüyle doğayla iç içe ve huzur dolu bir ortamda öğrenim görüyorlar. Öğrenim dilinin İngilizce olduğu Işık Üniversitesi'nde fen edebiyat, iktisadi ve idari bilimlerle mühendislik fakülteleri, fen ve sosyal bilimler enstitüleriyle araştırma merkezleri bulunmaktadır. Kültür sanat etkinliklerinin gerçekleştiği öğrenci kulüpleri, elektronik altyapıya sahip kütüphaneler, yüzme havuzları, aikido, masa tenisi, basketbol ve tenise kadar pek çok spor alanı bulunmaktadır. Her katta yalnızca 10 kişinin kaldığı 2 kişilik konforlu yurt odalarında yaşayan öğrenciler, eğitimin yanı sıra sosyal ilişkilerini ve farklı zevklerini de geliştirmekte, her konuda başarılarını da keşfedebilmektedirler.
Burada zaman yetmiyor. Hem verimli hem eğlenceli hem de çabuk geçiyor.
Eksiksiz altyapı, teknik donanım, alanlarında uzman kadro ve kaliteli eğitim gerçek bir üniversitenin değişmezlerini oluşturuyor. Üniversite mezunu olmak yalnızca ülkemizde değil, dünyanın her yerinde geçerli çalışma ehliyetine sahip olmak demektir. Seçtiğiniz üniversite bu bilince ve sorumluluğa sahip mi? Işık Üniversitesi öğrencileri yurt dışında anlaşmalı üniversitelerde bir veya iki yarı yıl dönemsel öğrenim görebilecekleri gibi çift anadal, yan dal ve yaz öğrenimi seçeneklerine de sahiptir. 54 megabitlik wireless network ağı üzerinden kablosuz internet erişimi bulunan Işık Üniversitesi, LAN ve WAN bilgisayar iletişim ağıyla toplam 21 laboratuvarda eğitim öğretim vermektedir.
Yürütmekte olduğu Avrupa Birliği projelerinin yanı sıra Hannover'de her yıl gerçekleştirilen CeBIT Fuarı'na katılan ilk Türk üniversitesi olan Işık Üniversitesi, bilgi teknolojileri, telekomünikasyon ve elektronik mühendisliği gibi alanlarda mezunlarınca ürettiği 13 farklı projeyle uluslararası başarılara imza atan lider konumda bir araştırma üniversitesidir.
Kendimi çok geliştirdiğime inanıyorum. Bulduğunuz veya keşfettiğiniz bir şey burada hayata geçiyor. Bu çok özel bir duygu.
Üniversite değil, bir gelecek seçiyorsunuz. Atatürk'ün ışığında Işık Üniversitesi. Bu ışık hiç sönmeyecek.